Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün harika bir hava var. Zaten anlaşılıyordur. Şu gözümü çıkartacağım. Gözüm gözüküyor aslında diye düşündüm ama gözükmüyormuş. Neyse. Bugün harika bir hava var. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Cumartesi günü bugün. Biz de hemen böyle bir hazırlandık. Zaten artık kahvaltı işleri falan kalktığı için zamandan birazcık daha tasarruf etmiş olduk. Erken de kalktık bugün. Evimizi temizledik. Bugün ağır misafirlerimiz var. İkimizin de ailesi bize iftara yemeğe geliyorlar. İlk kez geliyorlar bu arada. Ya daha öncesinde tabii ki geldiler, çay içmeye geldiler, böyle oturduk. Ama böyle bir yemek daveti henüz vermemiştik. Bir türlü fırsat bulamadık. Bundan dolayı da şimdi güzel bir yemek daveti veriyoruz ailemize. O yüzden evimizi temizledik birlikte. Şimdi markete gidiyoruz. Güzel bir alışveriş yapacağız. Güzel bir liste yaptım. Akşama güzel bir menü olacağını düşünüyorum. Yani inşallah yetiştirebileceğim. Ama yetiştiririm diye düşünüyorum. Nasıl olsa yabancı değiller ama yine de insan böyle bir heyecanlanıyor yani ilk kez böyle bir misafir ağırlayacağım için. Dediğim gibi şimdi markete gidiyoruz. Güzel bir alışveriş yapacağız. Daha sonrasında da mutfakta bütün iftar menüsünü çıkartacağız. Yani ben de durdum durdum Ramazan'ı buldum açıkçası misafir ağırlamak için. Çok sallanıyor araba bu arada. Elim biraz sallanıyor, kusura bakmayın. Olabildiğince sallamamaya çalışıyorum ama telefondan çektiğim için sallanıyor. Öyle işte şimdi Migros'a gidiyoruz. Migros'tan alışveriş yapacağız. Aslında birkaç tane markete gideceğiz. Sadece bir marketle biliyorsunuz ki sınırlı kalmıyorum. Piyasa araştırması yapmayı severim. Birçok markete gideriz. Çünkü hepsinde sevdiğimiz, aldığımız, kullandığımız ürünler var. O yüzden birkaç tane market dolaşırız diye düşünüyorum.
Bir tane kola alayım. Bir tane sırma alıyoruz böyle.
Nereden çıktı?
Mısır alıyorum. Evet. Bunu da koyduk. Şuradan bir patlıcan alacağım. Patlıcan közü. Şu var. Başka? Kapsül kahvemizden alacağım. Şu çok güzel oluyor. Ay. Şundan alacağım. Bir tane süt alayım. Onu da aldık. Yoğurt alacağız. Bir de tereyağı alacağız. Bir tane yoğurt alıyorum. Onu da şöyle koydum. Bir de tereyağı alacağız. Evet, bir tane tereyağı alıyorum. Şöyle de bir hurma aldım. Bakalım deneyeceğiz. Evet, Migros'ta işimiz bitti. Şimdi başka bir markete gidiyoruz. Kasaya doğru gidiyoruz.
Evet, şimdi marketten geldik. Aldıklarımı yerleştireceğim. Daha sonrasında da yemeklere girişeceğim. Umarım yetiştirebileceğim. Bugünkü menümüzde neler var? Hemen şöyle bir sayayım. Mercimek çorbası var. Garnitürlü pilav var. Fırında patates püreli köfte var. Sonrasında şakşuka var. Patlıcan salatası var. Bir de normal böyle yeşillikli böyle bir güzel bir karışık salata yapacağız. Ve bal badem tatlısı yapacağım. Yani güzel bir menü olduğunu düşünüyorum. Bence herkes sevecektir. Şimdi güzelce onları yapacağız. Detaylı bir şekilde size göstereceğim. Sonrasında da ben hızlı hızlı artık belki de yetiştiremeyeceğim bile. Hızlı hızlı hemen sıralamamı koyacağım. Yapılış sıralamasına göre hemen yapacağım. Şimdi görüşürüz. Hemen hazırlıklara başlayalım.
Önce fırındaki yemeğimi yapacağım. Patates püreli köfteyi. O yüzden önce patateslerimi soyup haşlamaya için ocağa koyacağım. Şöyle patateslerimi hemen şurada bir yıkayayım. Bu arada saat 4'ü geçiyor. İnşallah yetiştireceğim. Yani bence yetiştiririm diye düşünüyorum ama. Kerevizlerimi böyle soydum. Limonlu bir suda bekletiyorum. Bunlar portakallı kereviz olacak. Yani portakal yatağında kereviz gibi bir şey olacak. Öyle bir şey yapacağım. Neyse bunlar beklesin. O sırada ben de şurada margarinim erisin diye koydum. Burada patateslerim haşlanıyor.
Şimdi önce kıymamı yapacağım, köftemi yapacağım. Bildiğimiz köfte tarifi ama bir farklı olarak aslında tepsiye tüm köfteyi yayacağım. Daha sonrasında bunu fırında pişireceğim. Fırında birazcık piştikten sonra üzerine patates püresini koyacağız. İşte kaşarını vesaire koyacağız. Böyle güzel bir yemek olacak. Şimdi bildiğimiz köfte tarifini yapacağım. Burada soğanımı rendeledim. Soğanım var. Şimdi hemen şu kıymalarımı da koyayım içine. Şöyle 750 gram falan bir kıyma koyacağım. Bu yarım kilo. Şundan da biraz alayım. Bu arada maalesef ki normalde ben elle yoğurmayı sevmiyorum. Eldivenim kalmadığı için ojelerimi çıkardım. Mecburen elimle yoğuracağım. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Herhalde bu kadar yeter. Şimdi buna biraz da yumurta kıracağız. Bir tane yumurta koyacağız. Yumurtamı kırıyorum. Şimdi burada bayat ekmeklerim var. Şöyle içine biraz da galeta unu ekleyeceğim. Tamam, şöyle biraz galeta koyacağım. Evet, yeterli. Duruma göre biraz daha ekleyebiliriz. Şöyle biraz karabiber atacağım. Sarımsak atalım. Şöyle bir dakika. Biraz da pul biber atalım. Biraz sıvı yağ atacağım. Tüm malzemelerimi ekledim. Şimdi yoğuruyorum. Şöyle yumurtayı şuradan kurtaralım. Şimdi bu borcamımı yağladım. Bu gördüğünüz köftemi içine yayacağım. Nasıl yayacağım? Yayacağım bir şekilde. Şöyle hepsini bir koyayım. Böyle çok kalın olmaması lazım bunun.
Her tarafı eşit bir şekilde bunu şimdi yayacağım. Şöyle kaşıkla kenarlarına bastırıyorum. Şimdi bal badem tatlısı yapıyorum. Margarinimin yarısını kullanacağım. Şöyle bir açayım önce. Şöyle yarısını kullanıyorum. Sonrasında bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şuradan bir çay bardağı alayım. Yine bir çay bardağı pudra şekeri ekleyeceğim. Bir çay bardağı irmik ekleyeceğim. Sonrasında 2 yumurta kıracağım. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayıracağım. Şuradan şöyle beyazını alayım. Sarısını şöyle ayırdım. Bir pakette kabartma tozu koyuyorum. Bunların hepsini yoğuruyorum. Şöyle alayım bir.
Güzel bir hamur haline getireceğiz. Güzel bir hamur olacak. Yani bir nevi şekerpare gibi ama çok daha lezzetlisi bence. İrmik olduğu için çok lezzetli oluyor. Şöyle ununu hemen eklemeye başlayayım yavaş yavaş. Bunu iyi bir şekilde yoğurmak gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş yedire yedire yoğurmaya devam edeceğim. Evet, şimdi böyle gördüğünüz gibi iyice hamurumu güzel bir kıvama aldım. Böyle bir kıvam olması lazım. Şöyle göstereyim kıvamını. Güzel, zaten ele yapışmıyor. Elimi temizledim tekrar çünkü yoğurdum. Ele yapışmıyor. Gayet güzel bir kıvam oldu. Şimdi bir tepsime yağlı kağıt serdim. Bunları şekillendireceğim şimdi. Şöyle alıyorum. Böyle bir oval şekil yapacağım. Umarım aynı şekli tekrar tutturabilirim. Şöyle elime alıyorum. Şöyle hafif önce bir düzeltiyorum, yuvarlıyorum. Sonrasında şöyle hafif uzun yapıp bastırıyorum biraz. Bir dakika, bu olmadı. Bir daha şöyle devam edeyim. Şöyle hafif şekillendiriyorum şu şekilde. Yanlarını şöyle hafif ovalleştiriyorum. Bence iyi gibi. Aynı boyutta olmuyor ama <laughs> olmayacak da bence. Aynı boyutta. Neyse, böyle olsun. Şimdi bunların üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Fırına gidiyorlar. Patateslerimi yapacağım. Patates püresi haline getireceğim. Tereyağı attım. Birazcık süt attım. Şimdi biraz karabiber ekliyorum. Yeterli diye düşünüyorum. Birazcık da tuz atacağım. Şimdi bunları böyle ezeceğim. Bütün patateslerimi.
Tam böyle yemekteyiz gibi oldu. Zamanla yarışıyorum. 1,5 saatim kaldı iftara. Patates pürem hazır. Tatlı fırında. Şimdi çorbamı yapacağım. Köftem burada hazır. Çorbamı yapacağım. Salatamı yapacağım. Pilavımı yapacağım. Kerevizimi yapacağım. Yani masamı hazırlayacağım. Daha çok şakşuka da var. Daha çok işim var. Yani hiçbir şey bitmiş değil. 1,5 saatim var. İnşallah yetiştirebileceğim. Normal bir gün değil ki yani insanlara yetiştiremedim, bir yarım saat geç yiyelim diyemem. Yani öyle bir durumum yok. O yüzden şimdi hemen ben çorbamı yapacağım. Çorbama geçeceğim. Çorbamı yaptıktan sonra da artık şakşukayı yaparım. Bu arada zaten tatlım şu an fırında. O olduktan sonra da köfte atacağım. Şimdi hemen çorbaya bak. Şöyle biraz bol yapacağım. Yarına da kalsın. Bence yeterli. Şimdi şöyle. Çok küçük doğramama gerek yok. Zaten içinde pişecekler. Şimdi bunu içine atıyoruz. Bu arada mercimeklerimi yıkadım, süzdüm. Soğanlarımı içine atıyorum. Patatesimi rendeleyeceğim içine. Bir tane. Patateslerimi, havuçlarımı böyle rendeledim. Bunları da içine atıyorum. Bunu da ekledim. Şimdi altını yaktım. Bu böyle pişecek. Soymayı en çok sevdiğim şeylerden biri kabak. O kadar terapi gibi ki, o kadar rahatlatıcı ki. Şakşuka için malzemelerimi doğrayacağım. Şöyle dörde böldüm. Küçük küçük doğrayacağım. Şimdi de bu kerevizlerimi rendeleyeceğim. Kerevizimi yaparken tatlımın şerbeti aklıma geldi. Daha doğru bir sıralama olur. Öncelikle şerbetimi yapacağım. Çünkü tatlımın şerbeti fırından çıkar çıkmaz şerbetini dökeceğim. Şerbet soğuk olacak. 3 bardak şeker, 3 bardak su koyarak bir şerbet yapacağım karıştırarak.
Tatlı sıcak, şerbette soğuk olarak olmuş olacak. Hemen çıkardım, hemen borcamı aldım. Hemen şimdi şerbetini dökeceğim. Şöyle. Şöyle. Allah. Şimdi şerbetini bol koydum çünkü şerbetini çekecek. Şimdi ben bunu bir kenara alacağım. Sonrasında şimdi diğer yemeklerime devam edeceğim. Hemen köftemi veriyorum fırına. Şimdi bu kerevizimi rendeledim. Çok bekletmeden hemen yoğurtlamam lazım. Çünkü kararmaması için. Birazcık böyle göz kararı yoğurt koydum. Biraz içine mayonez koyacağım. Yeterli. Şöyle bir şuraya. Tuz koyacağım şimdi içine. Ceviz koyacağım bir de içine. Şimdi önce biraz tuz koyuyorum. Biraz da şöyle ceviz doğramıştım. İçine biraz da ceviz atacağım. Şimdi kerevizlerimin içine hemen bu karışımımı döküyorum. Şimdi bunu bu portakallarıma dolduracağım. Portakal kabuklarıma. İsteyen buna maydanoz, dereotu vesaire bir şeyler de koyabiliyor ama biz koymadık. İsteğe bağlı tabii bunlar. Böyle içine dolduruyorum.
Yeni bir günden herkese merhabalar. Bugün günlerden pazar. Yine çok güzel bir hava var. Artık bahar geldi. Çok mutluyum o yüzden inanılmaz enerjik ve motiveyim. Dün iftar sürecimiz vardı tabii ki, biliyorsunuz ki ilk kez evimde böyle iftar daveti verdim. Bir yemek daveti verdim aslında ailemize. O yüzden böyle inanılmaz bir gergin ve paniktim ve hani yetişecek mi yetişmeyecek mi diye çok stres yaptım. Zaten belki de kameralardan belli olmuştur. O yüzden böyle tam anlamıyla her şeyi net ayrıntılı bir şekilde çekemedim. Olabildiğince göstermeye çalıştım ama çok şükür ki yemeklerim çok lezzetli olmuştu. Ana yemeğim çok güzel, mutlaka denemelisiniz. Yapmayanlar varsa. Pilavım da güzel olmuştu. Salatam da güzeldi. Yani her şey güzeldi, beğenildi çok şükür. Dün bayağı geç yatmıştık. O yüzden böyle iyice bir dinlendik, geç kalktık bugün. Daha sonrasında balkonumu temizledim. Böyle güzelce bir yine kuşlar pislemişti ve BİM'e çok güzel rüzgar gülleri gelmişti. O yüzden onlardan aldım. Onları taktım. Çok da güzel oldu. İki tane aldım ben, bir sağ bir sola. Göstereceğim zaten detaylı olarak. Hatta birlikte balkon düzeni yapacağız. Balkonuma yeni bitkiler alacağım. Daha sonrasında böyle tatlı kilim falan bir şeyler alacağım. Aklımda birkaç bir şey var. Onları da yapınca zaten size detaylı olarak balkonumu göstereceğim. Şu anlık pek bir şey yok. Sadece bir masa ve sandalye var. Öyle bugün bir de şunu söyleyeyim. Dün Trendyol'dan küçük bir alışveriş yapmıştım. Daha doğrusu böyle işle ilgili bir alışveriş. Yani iş hayatımda giymek için bir şeyler aldım ama çok güzel parçalar. Şimdi size onları deneyeceğim, göstereceğim. Ve bugün bayağı da ütüm var. Biraz da ütü yaparım diye düşünüyorum. Çünkü bugün yeni bir iftar menüsü hazırlamayacağım zaten. Dinlenmeye, işte en azından böyle ütüye vakit ayırmış olayım. Öyle şimdi kıyafetlerimi giyeceğim, deneyeceğim. Aynamı denemeli bir şekilde size göstereceğim. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi hemen giyip geliyorum. Şimdi ürünlerimi göstereyim. Ben böyle işte giymek için aldım aslında. Bu kumaş pantolona ihtiyacım vardı. Böyle siyah bir kumaş pantolon aldım. O kadar güzel, o kadar rahat ki incecik bir kumaşı var. Şöyle de göstereyim. Çok güzel bir duruşu var. Zaten bana da tam oldu. 32 beden altındaki. Yani tam böyle mevsimlik güzel bir kumaş pantolon. Hani siyah kumaş arıyorsanız bence buna mutlaka bakın. Kumaşı falan gayet güzel. Boyu da bu şekilde.
Bence gayet güzel. Dediğim gibi bu 32 beden. Ben 34 bedenini aldım ilk etapta. 34 bedeni bana bir tık bol geldi. Yani beli bol geldi. Bir de şu basenleri tam oturmadı gibi düşündüğüm için 32'sini sipariş ettim. Ama 32'de evde duruyor. Hani birkaç kilo alırsam bunun içine giremem. En azından onu giyerim diye. Kalitesi de güzeldi. İki tane pantolonum olmuş oldu ama çok güzel gerçekten. Yani şöyle dokusu falan bence muazzam. Bu güzel bir pantolon. Üstümdekine geleyim. Üstümdeki de kruvaze bir body. Bu alttan çıt çıtlı bir body. Böyle üstü böyle şöyle dökümlü duruyor. Şu an tabii ütüsüz biraz. Çok güzel görünmeyebilir. Ama dokusu, kumaşı çok güzel. Şöyle göstermeye çalışayım.
Kumaşı
Çok güzel. Fakat yakası biraz açık olduğu için anneme şuraya böyle minik bir dikiş attırdım. Yani en azından böyle dursun dedim. Yok, şuraya kadar normalde açık. İçinde şöyle bir parçası var ama yine de açılmasın diye şuraya bir dikiş attırdım. Ama çok güzel bir body. Şöyle dökümlü duruyor. Dediğim gibi alttan da çıt çıtlı. Üstümdeki S beden, altımdaki de 32 beden. Eğer böyle hani şu an ben zaten 49 kiloyum, 32 beden oldu bana ama benim belim çok ince. Şu an belime tam oldu. Hani beliniz bir tık kalınsa bu olmayabilir 32 beden. Çünkü şu an hani yer yok. 1 kilo alsam bunun içine giremem, öyle söyleyeyim. O yüzden 34 bedeni tercih edebilirsiniz. Hani beliniz bir tık kalınsa. Ama gerçekten çok güzel bir pantolon. Siyah kumaş pantolon arıyorsanız mutlaka buna bakın derim. Bir de ceket aldım. O da çok güzel. Hemen onu da giyip geliyorum. Bu mevsimlik çok güzel bir ceket. Kot pantolonlarla, işte crop toplarla harika duracaktır. Ben böyle birazcık işte de giymek için aldım. Şöyle deseni çok güzel. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir rengi var. Çok da ince, dediğim gibi çok güzel. Fiyatı da çok uygundu. Şu an hatırlamıyorum ama bunların hepsinin linkini zaten aşağı bırakıyor olacağım. Çok da güzel durduğunu düşünüyorum bence. Çok güzel bir ceket. Ceketim 34 beden. Tabii ki 36 da alabilirdim belki. Hani 34, 36 da olabilir yani. S beden giyiyorsanız ama ben 34 tercih ettim. Çok da güzel oldu. Bence cuk oldu. Bir pantolon daha aldım. O da açık renk ama o bana bir tık bol geldi. Onu terziye vereceğim. Yani 34 beden aldım ama tabii ki bütün ürünlerin kalıpları değişiyor. Onu da hemen bir giyeyim göstereyim ama bir tık bol, onu baştan söyleyeyim. Şimdi hemen giyip geliyorum. Diğer pantolonum da bu. Rengi çok güzel. Şuradaki şu detaylarını göstereyim. Şöyle pens detayları var. Çok güzel bir pantolon. Yüksek bel yine. Ama gördüğünüz gibi bana bir tık bol. Yani şuraları falan bir bol geldi. O yüzden bunu mutlaka bir terziye verip yaptıracağım. Gerçekten çok güzel duracağına inanıyorum. Yani boyu, paçası birazcık kısalacak. Paça boyu biraz uzun. Paça boyu kısalacak ve dediğim gibi bu birazcık daralırsa bence bu da çok güzel olur. Güzel bir pantolon yani. 34 beden dediğim gibi. 34'ten başlıyordu. Hani 32'si olsa bana cuk olurmuş ama maalesef bu 34'ten başlıyor. Kalıbı bir tık bana bol. Yani şöyle göstereyim.
Şöyle şuradan böyle birazcık belinde bolluk var. Aynı zamanda buraları da çok istediğim gibi oturmadı. Dediğim gibi bunu daraltıp bunu da mutlaka iade etmeyeceğim. Daraltacağım.
Evet, videonun sonunu çekmediğimi fark ettim. O yüzden kapanış yapmaya geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hatta şu an bir vlog daha çekiyorum. Onu da bir sonraki hafta göreceksiniz. Çok güzel bir vlog olacak o da. Beni izlemeye devam edin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.